Herkese merhaba, ben Mustafa. Warship Galaxy oyunumuzun geliştirici günlüklerinin bu bölümünde güçlendirmeler ve zayıflatmalardan bahsedeceğim. Bu arada oyunumuzun adını ben önceki videoda söylemeyi unutmuşum. Oyunumuzun adı Warship Galaxy olacak. Genel adı Warship aslında. Galaxy bu sürümündeki teması diyebiliriz. Hani ileride yine fikirlerimiz olabilir. Bunu farklı alanlarda da değişik değişik sürümlerini de çıkarabiliriz. Şimdilik bu ismi kullanacağız. Güçlendirmeler genelde düşmanlardan düşecek. Marketten satın alanlar da olacak. Veya da düşmanlardan düşen güçlendirmeleri markette geliştirme şeklinde bir yol izleyeceğiz. Büyük güçlendirmelerimiz ve küçük güçlendirmelerimiz mevcut. Yani küçük dediğim normal. Normal ve güçlü güçlendirmeler. Güçlülere bakarsak 3 tane var şu an yaptıklarımız. Bu sürümde yaklaşık 15 tane falan güçlendirme ve zayıflatma toplamda mevcut. Yine bu sürüm arttıkça bunlar değişiklik de gösterebilir. Sayılarını da arttırabiliriz. Şimdilik bu şekilde. İlkine bakacak olursak bizim ekstra yaşam hakkımız var şu an 2 adet. Yani bu patladığımızda yeniden doğma hakkımız bir nevi. Şu an bu güçlendirmemiz bize yeni bir doğma hakkı daha tanıyor. Burası 3 oluyor örneğin. Hemen göstereyim. Bu şekilde. Bu yazılar geri bildirim olarak şu an kötü durumda. Onun da farkındayız. Onu yavaş yavaş geliştireceğiz. Farklı arayüz temaları deneyeceğiz. Şimdilik bu şekilde kullanacağız. Ardından bir de maksimum can değerimizi arttıran bir güçlendirme var. Diğeri ekstra yaşam hakkıydı. Bu da şu an sağ tarafta görmüş olduğunuz can seviyemiz. Yani ölmeden, patlamadan önce ne kadar hasar alabileceğimizin göstergesi. Bu güçlendirme de bunun maksimum oranını arttıracak. Şimdilik görsel olarak bir görüntü yok ama <clears throat> hasar aldık aynı anda. Görsel olarak bir görüntü yok ama sayısal olarak arttırıyor o şekilde. Bu arada bu büyük güçlendirmelerin nasıl çıkacağını tam şurada görmüşken ondan bahsedeyim biraz. Her dalga geldiğinde düşmanlar belli bir şansla büyük güçlendirme barındıracak içerisinde. Bu sayı bölüm başına sınırlı tabii ki. Mesela şu an bir adet olacak maksimum. Bu olmayabilir, şansa bağlı. Şu an olmuş mesela bu bölümde, bu aşamada. Bu düşman içerisinde mavi renkte bir güçlendirme barındırıyor. Büyük güçlendirme barındırıyor. Büyük güçlendirmeler yalnızca bu şekilde çıkabiliyor. Bölüm başlarken düşmanlar bunu barındırabiliyor. Yani eğer çıkmamışsa şu an bu düşmanları öldürdüğünüzde hiçbir şekilde o büyük güçlendirmeyi elde edemiyorsunuz. Bu şekilde bir yol izledik.
Mesela mavi güçlendirme az önce aldığımız ekstra can hakkı sağlayan bir güçlendirmeydi. Üçüncü büyük güçlendirmemiz de silah geliştirmesi oluyor ve zaten bu en nadir olan, en güçlü olan şu an güçlendirmelerin içerisinde. Bunların renklendirmesini şöyle bir yol izledik. Genel olarak, evrensel olarak hani oyunlarda şöyle bir sıralama izlenir. Hani gri, yeşil, mavi, mor, sarı, hatta kırmızı en üst seviye. Hani bunları biz de aynı renk temasını kullanmak istedik. Güzel bir görüntü sunuyor. Ve aynı zamanda mesela sarı bir şey geldiği zaman bu gerçekten değerli olduğunu oyuncuya yansıtmak istedik bu şekilde. Mesela şu an ben tekli ateş ediyorum. Sarı güçlendirmeyi aldığım zaman ikili ateş etmeye başlayacağım. Bir daha alırsam mesela üçlüye çıkacak bu. Vesaire vesaire. Büyük güçlendirmeler bu şekildeydi. Küçükler de şu an mesela bu düşmanları öldürdüğüm zaman diğer temadan bağımsız bir şekilde bir şansla güçlendirme veya zayıflatma düşürecekler. Yine bu da %15 gibi bir şans şu an. Değiştirebiliriz onu da. Mesela deneyelim. Bunları öldürelim. Düşmedi mesela şu an. Evet, şanssızlığımız her zamanki gibi gösterdi kendini. Düşmedi. Şimdi şu şekilde az önce demiştik mavi çıkmıştı. Yine bölüm başlarken bu sefer mor çıktı. Mor burada dahil değil şu üçüne. Az önce onu söylemeyi unuttum. Mor dahil değil çünkü küçük güçlendirmelerden birisini içinde barındırıyor. Şu şekilde altın patlaması yapıyor bir nevi mor. Öldürelim hemen görelim. Bu şekilde yaklaşık bir 9-10 tane altın patlaması yapıyor. Bunlar güzel bir şans aslında. Bu da güzel bir market için, alışveriş için güzel bir imkan oluyor. Bu şekilde dediğim gibi küçük güçlendirmeler hiç düşmedi az önce ama ben şuradan göstereyim. Büyük oranda altın düşürecek. Altınların da yine kendi içinde tipleri var. Burada da gördüğünüz gibi şu an bu kısmı mavi yaptım. Tam belli olmuyor. Hemen şuraya alayım. Bunlar da kendi içinde verdiği altın miktarı artıyor. Mesela yeşil dediğim veya gri dediğim 10 altın verirken sarı 200 altın veriyor vesaire bu şekilde.
Genellikle altın çıkacak. Ama şu an güçlendirme çeşidi fazla olduğu için altına bile denk gelmiyor. Öyle diyeyim yani. Bir sürü şey düşüyor. Sırayla hemen bakalım. Mesela Attack Speed Buff dediğim saldırı hızı buff'ımız. Bunu aldığımızda bizim arka planda bunu da yine kullanıcıya görsel olarak sunacağız, göstereceğiz. Şurada bu kısımlarda arayüzde. Saldırı aralığımız artıyor. Saldırı hızımız. Şu an ben mesela ne kadar hızlı bassam da saldırma tuşuna bu aralık sınırlı bir şekilde kalacak. Bunu arttırmak için işte bu saldırı hızı güçlendirmesini almak gerekiyor. Daha hızlı hızlı mermi atabilmek adına. Tam ondan bahsederken bu güçlendirmeyi de koyayım. Çünkü oyunda bizim saldırı tuşuna tek tek basmamız gerekiyor. Basılı tutma olayı yapmadık. Bunun sebebi de kullanıcıyı oyunda gerçekten savaştığını hissettirmek adına. Yani çünkü basılı tutsaydı veya kendi direkt ateş etseydi otomatik bir şekilde robot gibi oynayacaktı açıkçası oyuncu bunu ve bir yerden sonra bu sıkacaktı, hatta uyuşacaktı, ne yaptığını bile bilmeyecekti belki de. Ama devamlı ateş etme tuşuna basarak gerçekten aktif bir şekilde uyanık kalacak yani oyuncu. Bu güçlendirmeden bahsediyordum. Bu güçlendirme de aldığımız zaman bu bölüm boyunca veya şu an öyle bir sınırlama yapmadık ama önümüzde düşünce olarak öyle bir sınırlama var. Bu bölüm boyunca basılı tutmayı aktifleştirecek. Ateş etmek için basılı tutmayı aktifleştirmiş hale gelecek. Şu an mesela tek tek basıyorum. Ama bunu aldığım zaman basılı tutarak ateş edebileceğim. Zaten aralıklardan da net bir şekilde belli oluyor. Bunların bir kısmı yine markette satılacak. Yani bu bölümler arasındaki marketimizde, alışveriş ekranımızda. Tam da bu güçlendirmeye gelmişken oradan da bahsedeyim. Bu markette bir de bu güçlendirmelerin seviyelerini arttıracağız. Yani bunlara ek özellik ekleyeceğiz. En basitinden örneğin şu an mıknatıs güçlendirmesi. Bunu aldığımız zaman görsel olarak bir şey yok henüz ama ileride yapacağız. Yaklaşık 10 saniyeliğine altınları kendine çekecek. Şu an hatta altın düşmüşken hemen göstereyim. Şöyle alalım. Altını kendimize doğru çekecek. Belli bir alanı var. Bu şekilde. Net bir şekilde göstermek gerekirse şöyle yapalım hemen.
Böyle. Mesela bu kullanıcı markete geldiği zaman bu mıknatısın güçlendirmesinin alanını arttırabilecek. Mesela bu altınıyla bu alanı arttırabilecek. Şu an mesela bakalım o alana. <clears throat> Bunu aktif hale getirelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir alan. Hani bunu kullanıcı işte marketten geliştirmesiyle bunu arttıracak veya süresini daha uzun hale getirecek. Bu gibi geliştirmeler sağlayacak market yani bir nevi. Bu diğer güçlendirmeler için de geçerli tabii ki. Buna göre bir market sistemimiz olacak. Devam edelim şuradan. Mesela canımız azalmış, bitmek üzere. Hemen bakalım. Şu an bu güçlendirme canımızın 1/4'ünü yenileyecek şekilde ayarladık. Bu da patlamadan önce canımızı yine yenilemek için güzel bir araç. Bir sonraki de bunun bir gelişmiş hali diyebiliriz. Bu da aldığımız zaman canın 1/4'ünü direkt yenilemek yerine böyle bir alan açarak kendine yavaş yavaş canını yenileyecek. Tabii ki az öncekinden daha çok can yenileyecek ama bunu yavaş yavaş yapacak. Bunu da böyle bir şey yaptık. Sonrakine geçelim. Bu da bizim hareket hızımızı arttıracak. Klasik yine lazım tabii ki böyle bir şey. Şu an yavaş gidiyoruz mesela. Bundan tekrar tekrar alarak, tekrar tekrar kazanarak bu şekilde maksimum hıza ulaşmış olacak. Maksimum hıza ulaşmak için şu an için yaklaşık olarak 20 tane falan toplaması lazım bu hareket hızı güçlendirmesinden. O da bayağı hızlı hale geliyor tabii ki. Bir de rastgele rastgele olan bir şey var. Soru işareti mesela. Güçlendirme de olabilir, zayıflatma da olabilir. Bu da biraz işin içine heyecan katmak gibi bir şey olsun. Kalkan geldi. Kalkanı da şu şekilde en sondaydı zaten. Onu da hemen gösterelim. Kalkan da az önceki can yenileme alanı gibi yaklaşık bir 10 saniyeliğine kullanıcıya mesela hasar almaz hale getiriyor. Şu an iki tane üst üste aldığım için tabii bir bug oluştu. Hasar almaz hale getiriyor. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi mermi çarptı ama hasar almıyorum. En son bittikten sonra hasar aldım. Bu şekilde güçlendirmeler böyleydi. Bir de zayıflatmalara hemen bakalım. Şimdilik 4 tane var. Hatta 2 tane var diyelim. Renk farklılıkları var sadece diğerlerinin. Bunu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Aklımıza zayıflatma pek gelmedi açıkçası.
Mesela bu aldığımız ters hareket. Sağa bastığımız zaman sola doğru gidecek. Sola bastığımız zaman sağa doğru gidecek. Yine bu da bu 10 saniyelik bir süreç veya 5 saniyelik duruma göre değişiklik gösterecek. Siz de yorumlarda güçlendirme veya zayıflatmalarla ilgili fikir verirseniz çok seviniriz. Aklımıza gelmeyen şeyler olur. Söylersiniz, biz eklemeye çalışırız oyuna. Neden olmasın? Mesela bu kuru kafanın mavi renkli olanı bizim ekstra yaşam hakkımız mesela az önce bahsetmiştim. 4'tü, 3'e düştü. Ekstra yaşam hakkımızı azaltıyor. Bu da sıkıntılı bir zayıflatma. Kırmızı olanı ise bizim silah seviyemiz şu an 2 idi. Bunu 1'e düşürüyor. Yani 1 azaltıyor. Bunun gibi güçlendirme ve zayıflatmalar bu şekildeydi. Bu videoda çok tekrar ettim bu kelimeyi ama videonun konusu olduğu için mecburdum, kusura bakmayın. Siz de yine dediğim gibi fikirlerinizi belirtin. Eklemeye çalışalım, bakalım nasıl olur vesaire. Şimdilik bu şekilde. Tekrardan görüşmek üzere.